Bu mouse kaçınızda var ya da kaçınız almayı düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama ben çok fazla inceleme yapıldığını görmedim. O yüzden bugün hem kutu açılımı hem de incelemesini yapacağız. Yaklaşık 20 günde geldi. Sizlere bu haberleri vereyim bu sırada açarken. Yaklaşık 20 günde geldi. Çin'den geldiği için biraz uzun sürüyor tabii doğal olarak. Türkiye'de Aras Kargo tarafından teslim edildi. Ve tabii aldığınız siteye göre değişebilir bu. Hangi kargo ile teslim edileceği. Türkiye'ye geldikten yaklaşık 3 gün sonra benim kapımdaydı. Açıkçası bir şey yaptılar. Şöyle göstereyim sizlere. Razer deathadder Essential beyaz. Ben bunu dediğim gibi çok fazla görmediğim için bir kutu açılımı inceleme yapayım dedim. Razer deathadder Essential White Edition. Yani fış fışlı olarak söylememem gerekirse beyaz Deathadder işte bildiğiniz. Razer mouse'lardan en ünlü mouse'larından bir tanesi. Kendisi 280 liraya indirimde iken aldım ama tahminimce o indirim yani gösteriş için yapılan bir şey. Yani bunun fiyatı normalde de zaten en fazla taş çatlası 50 dolar. 50 dolar da 350 liraya gibi bir şey yani. 300-350 lira. Yani o yüzden 500 liraya bu mouse'u almayın. Yani 500 liraya görürseniz almanızı pek tavsiye etmem. Kutusunu böyle açmak birazcık zor olacak. Çünkü kamera önümde tam. Bakalım. Ha, tabii şunu açmam gerekecek. Bu benim ilk defa böyle bir şey yapışım. Yani bu tarz bir video. Gerçekten birazcık da garip hissediyorum. Evet, kutusu görüyorsunuz. Harika, ben kutusunu çok beğendim bu arada. Zaten mouse'u da beğeniyorum. Şöyle bir kaplaması var. İçinde şöyle bir kağıt var. Bundan çıkarıyorsunuz. Kablosu şurada. Ben şimdi çok dikkatli bir insan olmadığım için direkt olarak alacağım. Almaya çalışacağım daha doğrusu. Oba oğlum, çok güzel gözüküyor ya. Evet, mouse Razer deathadder Essential White Edition. Bunu temizlemesi birazcık zor olabilir. Onun dışında pek sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani beyaz olduğu için dediğim gibi temizlemesi birazcık zor olacaktır. Sürekli temizlik yapmanız gerekiyor. Şuralar daha fazla kirlenecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü burası direkt plastik. Ama burası farklı bir madde. Ben şimdi hani bunların da işimin çok eri olmadığım için bu tarz videoların çok fazla bilgi sahibi olmadığım için bu konuda size bunun hangi maddeden yapıldığını direkt söyleyemiyorum. Ama işte görüyorsunuz şurası dediğim gibi en fazla burası kirlenecektir diye tahmin ediyorum. Ay evet, tecrübelerime dayanarak. Şimdi şu şeyi bir açalım. Bu da gayet yumuşak bir Teknik diyelim. USB'li zaten. Her zaman gibi. Yeşil bir ayrıntısı var. Razer'ın zaten rengi yeşil olduğu için bence mantıklı olmuş. Kablo birazcık sıkıntılı duruyor. Hani böyle oraya buraya bükülecekmiş gibi. Çünkü çabuk bükülebilen bir kabloya benziyor. Ben bu tarz kablolardan nefret ederim. Logitech C 310 muydu? Öyle bir kulaklıkları vardı Logitech'in. Ve o gerçekten çok sıkıntıydı. Bükülen kabloları hiç sevmiyorum o yüzden. Evet, yani görmüş olduğunuz gibi Razer Deathadder Essential bu şekildeydi. Bunun testini daha sonra yapacağım. Tabii siz direkt geçebilirsiniz hemen 5 saniye sonrasına. Evet, yine ben bu sefer kamera sallanabilir. Özrünüze sığınıyorum arkadaşlar. Tekrardan incelemesindeyiz. Şimdi sizlere bazı şeylerden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi Razer'ın kendi uygulaması. Bu arkadaşlar mouse'u bilgisayarınıza taktığınız anda kendi kendine setup kurulumu açılıp yükleniyor. Ha bu arada kuruluma <laughs> lütfen aldırmayın. Bu sadece geçici bir durum. Mecburen yapılmış bir şey. Neyse detaylarına girmeyeyim. Görmüş olduğunuz gibi burada değiştirebildiğiniz iki tane buton var. Mouse'un bu tarafında görmüş olduğunuz. Şunların üzerine gelip değiştirebiliyorsunuz. İşte ne bileyim burada diyor ki Key Recording. Bunu O yaptım ben. Çünkü klavyemde uzak bir yerde. Mouse'la çok daha rahat bir şekilde halledebilirim diye düşündüm. Siz de bu tarz ayarlayabilirsiniz. Mouse oldukça büyük. Elimi nasıl karşılaştırabilirim herhangi bir şeyle bilmiyorum ama hani şu klavyem diyeyim, klavyem biraz pis olabilir. Klavyemin şurasına geliyor ve mouse'u da bu şekilde tutuyorum. Benim elime oldukça tam oturuyor. Oldukça, evet. Yani benim elime tam oturuyor neredeyse. Yani biraz da büyük de geldi açıkçası benim için ki bu bence iyi bir şey. Hani en azından hani tam oturması ya da ne bileyim işte böyle az bir şey büyük gelmesi. Hani küçük olmasından iyidir çünkü kontrolü sağlamada zorlanmazsınız yani demek istediğim o. Mouse butonları oldukça yumuşak. Yani herhangi bir mouse butonuna da benzetebilirsiniz. Yani farklı bir şey de yok. Hani bastığınızda bildiğiniz 20 TL'ye aldığınız mouse'la aynı. Tabii bir mouse'dan ne bekleyebilirsiniz? Merak ettikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Mouse'da sizlere vereceğim tavsiyelere gelecek olursam, kirlenmeleri en aza, malum beyaz bir mouse olduğu için kirlenmeleri en aza indirebilmek için ellerinizi mouse'u kullanmadan önce yıkayın ve bu arada galiba RGB rengini değiştiremiyorsunuz. Gerçi rengi değiştiremediğiniz için RGB de olmuyor galiba mantıken. Yani o yüzden buna dikkat edin. Bakın şurası kirlenmiş bile, şurası. Evet, yani mouse bu şekilde çok tatlı mı tatlı bir mouse. Fiyatına gelecek olursam Ben bunu 280'e aldım. Şimdi düşününce Logitech G300S kullanıyordum ben bundan önce. Zamanında 80 liraya almıştım. Üzerinden birkaç sene geçti. Şu an Logitech G300S 200 lira. Logitech G300S'in 200 lira ettiği piyasada bu mouse hayli hayli 280 lira eder. Tabi bulabilirseniz öyle bir durum da var. Çünkü ben dediğim gibi Çin'den getirttirdim. Ve her yerde satılmayabilir bu tarz şeyler. Özellikle mavi mavi demişim, pardon, özür dilerim. Beyaz klavyeler, ne bileyim beyaz mouse'lar böyle Türkiye'ye çok getirilmiyor. Çünkü Türkçe çıkarılmıyor. Hadi mouse'u getirdin. Klavye bir de hani Türkçe karakterler falan oluyor ya, onları üretmeyebiliyorlar. Türkiye'de çok satmadığı için belki de, bilmiyorum. O şekilde. Neyse, ben daha fazla sizleri tutmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoları daha çok istiyorsanız klavyem, kulaklığım vesaire geldiğinde de yapabilirim. Hoşçakalın.